Yusuf Alabarda. Çalıntı toprak Kırım. Ukrayna ve Rusya arasındaki gerilim her geçen gün tırmanmaya devam ediyor. Cenevre ve Brüksel'de Rusya ve A B D NATO, Rusya ve Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı görüşmelerinden beklenildiği üzere bir sonuç çıkmadı. Bugün gelinen noktada Rusya'nın Ukrayna topraklarına bir saldırı ihtimali her zamankinden daha fazladır ve Rus tehdidi hafife alınmamalıdır. Bu şartlarda bu toplantılardan nasıl bir olumlu sonuç çıkabilirdi ki? Rusya, NATO ve Batı'dan tüm eski Sovyet topraklarının tapusunu talep ediyor ve Ukrayna dahil hiçbir ülkeyi bağımsız bir devlet olarak görmüyor. Rusya kendisinde güç gördüğü anda tarih boyunca bünyesinde barındırdığı yayılmacı siyasete hemen geri dönüyor. Cenevre ve Brüksel'de Ruslar neyi talep ettiler? Ruslar Kırım'ı ilhak edip Donbas bölgesindeki ayrılıkçılara destek vererek Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü paramparça ettikten sonra ilaveten Ukrayna'nın NATO'ya alınmamasını, NATO'nun doğuya doğru genişlememesini, kendi sınırlarına yakın yerlere asker ve silah yerleştirilmemesini, NATO'nun bin dokuz yüz doksan yedi yılındaki sınırların ötesine tek adım dahi geçememesini talep ediyor. Öne sürülen bu şartlar Rusya'nın bin dokuz yüz doksan öncesi Sovyetler Birliği dönemine geri dönüş talebinden başka nasıl izah edilebilir? Bu şartların Sovyetler Birliği Dışişleri Bakanı Molotov'un Kars ve Ardahan hudutlarında bir sınır düzeltme talebinde bulunmasından, hatta Boğazlar'da da ortak bir üs kurulması taleplerinden ne farkı var? Malum Molotov bin dokuz yüz kırk beşlerde gerek Türk diplomatlarla gerekse de batılı müttefiklerle olan görüşmelerinde bu konuyu alenen dile getirmekteydi. Rusya'nın bu zorlayıcı talepleri kabul edildiği takdirde Soğuk Savaş sonrasında oluşturulan tüm güvenlik oluşumları fonksiyonunu yitireceği gibi güvende olma duygusu da erozyona uğrayacaktır. Bugün Rusya'nın genişlemeci siyasetini Baltık bölgesinden Gürcistan'a, Kazakistan'dan Suriye'ye, Libya'dan Kafkaslar'a kadar her yerde görmek mümkündür. A B D yönetiminin bu Rus yayılmacılığına sessiz kaldığı, hatta birlikte hareket ettiği alanlar da var elbette. Suriye gibi. Neden? Çünkü Suriye coğrafyasında yürütülen siyasetin mimarı ve orkestra şefi İsrail'de o yüzden. Dönelim Ukrayna'ya. Lavrov hala tehdide devam etmekte bir beis görmüyor. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, sabırlarının tükendiğini ve sonsuza dek bekleyemeyeceklerini ifade ediyor. Ne sebeple sonsuza kadar beklemeyecek acaba? İlhak ettiği Kırım topraklarından Ukrayna'nın vazgeçmesini mi istiyor? Suriye coğrafyasında meşru olmayan güçler Suriye sahasını terk etsin diyen Lavrov'la Kırım'ı ilhak ederek tüm uluslararası anlaşmaları ihlal eden ve Birleşmiş Milletler'in ruhunu ifade eden Lavrov aynı kişiler mi?
Daha düne kadar borazanları konumundaki Sputnik isimli yayın organında çalıntı şehir Hatay diye yazılar yazdıran bu saldırgan ve yayılmacı ülkeye karşı son derece dikkatli olmak zorundayız. Yatıştırma politikası pahalıya patlar. Ukrayna'ya yönelik Rus tehdidine karşı Batı'nın ve NATO'nun verdiği tepkiler ne anlama geliyor net anlaşılmış değil. Ukrayna'nın Rusya ile bir sıcak çatışmaya girdiği takdirde kendi göbeğini kendisinin kesmesinin dışında bir alternatifi de yok. Bu cümleleri geçtiğimiz yıl yine bu köşede kaleme aldığım Ukrayna Atina'nın kılıçtan geçirdiği Melos olur mu başlıklı yazımda gündeme getirmiştim. Lavrov'un tarih vererek taleplerinin karşılandığına dair NATO'dan yazılı bir belge talep etmesi, Hitler'in Çekoslovakya'nın Sudet bölgesinden yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz otuz sekize kadar çekilerek bölgeyi Alman ordularına bırakmasını talep eden tehdidinden muhteva olarak bir farkı yok. Elbette Çekoslovakya'nın topraklarına göz diken Hitler'le Putin'in şahsiyetlerini mukayese ederek Putin'i Hitler'e benzetmiyorum ama gelin görün ki her iki lider de egemen ülke topraklarından tehditle pay talep etmekteler. Yayılmacı Rus siyasetinin Baltıklardan Doğu Avrupa'ya, Ukrayna'dan Kazakistan'a artık her yerde olduğunu görmemiz gerekiyor. Südet bölgesi krizi. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında İngiltere Başbakanı Neville Chamberlain ve Fransız meslektaşı Edward Daladier, Hitler'in Südet bölgesini isteyen tehditlere karşı Çekoslovakya'nın yanında yer almak yerine Südet bölgesini Hitler'e bırakarak bir yatıştırma politikası ortaya koymak istediler ama olmadı. Südet bölgesini ele geçirmek Hitler'i teskin etmediği gibi Nazi saldırganlığını daha da hızlandırmasına vesile oldu. Chamberlain ve Daladier ülkelerine savaş tehlikesini bertaraf etmiş kahramanlar olarak döndüler. Chamberlain Londra'da onurlu bir barış tesis ettik, sanırım bizim zamanımız için barış tesis edilmiştir derken Avam Kamarası'ndaki en sert muhalifi Winston Churchill, size onursuzlukla savaş arasında bir tercih sunuldu ve siz onursuzluğu seçtiniz. Şimdi savaşı kendi kapınızda yapmaya mecbur kalacaksınız demişti. Churchill'ın dediği birebir gerçekleşti, onursuzluğu seçenlerin enkazını kaldırmak da Churchill'e kaldı. Avrupa ve dünya kuşkusuz o zamanlarda yaşananlardan çok ders aldı. O günden bu yana yatıştırma siyasetine dair çok şeyler yazıldı, çizildi. Avrupa en azından sadece bu yüzden Chamberlain ve Daladier gibi davranmamaya özen gösteriyor, lakin kimse Ukrayna'ya açık bir destek de sunmuyor. O yüzden geçen yıl yazdığımız yazıda da şimdi de altını çizerek diyoruz ki Ukrayna kendi göbeğini kendi kesmek zorundadır. Türkiye ne yapacak? Türkiye, Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne saygılı bir aktör olduğunu Rusya'nın yüzüne alenen zaten söylüyor.
Rusya'yı asıl rahatsız edense Türkiye'nin savunma sanayi ürünlerinin Ukrayna'ya satılması. Rusya sırf bu yüzden zaman zaman Suriye sahasından karşılık vermeye devam ediyor. Çünkü Rusya, Türkiye'nin yumuşak karnının Suriye'de olduğu gerçeğini biliyor. Ama bildiği bir konu daha var. Suriye'deki statüko konusunda Türkiye'nin son derece kararlı olduğu ve karakor bir mücadeleden asla imtina etmeyeceği gerçeği. Batı'nın Ukrayna konusundaki tavrı netleşmeden Türkiye tereddütsüz Rusya ile tek başına karşı karşıya gelmek istemeyecektir. Batı medyası Ukrayna konusunda Türkiye'yi Rusya'ya yakın bir siyasi çizgi takip etmekle itham etse de bugün Ukrayna'nın Rusya'ya karşı elindeki en gelişmiş silah sistemlerinin Türk malı olduğunu görmezden geliyor. Ayrıca Türkiye İdlib sahasında Rusya ve Esad güçleriyle karşı karşıya geldiğinde Batı'nın ve NATO'nun nerede durduğunu asla unutmayacağız. Ataların güzel ifadesiyle kurt kışı geçirirmiş ama yedi ayazı unutmazmış. Yusuf Alabarda.
Selçuk Türkyılmaz. Avrupa merkezci ve yayılmacı ideolojiler geçerliliğini yitiriyor. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda A B D, İslam coğrafyasında Batı hakimiyetini yeniden tesis etmeye başlamıştı. Osmanlı'nın tarihe karışmasından sonraki dönemde İslam coğrafyasının hakim güçleri İngiltere ve Fransa'ydı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra A B D hegemonyası başlamıştı fakat bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yeni bir fiili işgal dönemi başlamış, coğrafya istilaya açılmıştı. Bu dönem yaklaşık yirmi beş yıl devam etti. Bu dönemin on beş Temmuz iki bin on altıda sona erdiğini söyleyebiliriz. Zamanı dönemlere göre ayrıştırmanın tarihi anlamak açısından belli kolaylıklar sağladığı malumdur. Fakat bu kolaylık bir yere kadar geçerlidir. Daha derin analizlerin yapılması şarttır. on dokuzuncu yüzyılda Avrupa devletlerinin dünya hakimiyetinin zirveye ulaşmasında kolonyalist ideolojilerin rolü merak konusudur. Çünkü bu ideolojiler sayesinde Avrupa merkezci dünyalar inşa edilmişti. Fakat zamanla bu ideolojiler de eleştiriye tabi tutuldu. Batı'nın ileriyi, Doğu'nun geriyi temsil ettiğine dair basit kategoriler geçerliliğini yitirdi ve bize ait meseleler hakkında daha sağlıklı fikirler ortaya çıkmaya başladı. Bu ideolojilerin veya bakış açılarının Doğu'yu açıklamakta yetersiz kaldığı neredeyse genel kabul görmüştür. Aynı şekilde bin dokuz yüz doksanlı yıllarda A B D'nin İslam coğrafyasında yeni bir işgal ve istila dönemini başlatmasından sonra liberalizm yeni bir müstemleke ideolojisi olarak hakim bakış açısı halini almıştı. A B D liberalizmi de müstemleke ideolojiydi. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda hem A B D ve Avrupa hem de Türkiye'de liberal kavramlar adeta sihirli bir anahtar gibi her kapıyı açıyordu.
En karmaşık meseleler dahi liberalizmin sihirli dokunuşuyla kolayca çözümlenmekteydi. Özellikle İslam coğrafyası söz konusu olduğunda geçerlilikle bağlar tamamen kopuyordu. Bu dönemde liberal muhafazakarlar Pakistan'ın Hindistan'dan ayrılmasını ve bağımsız bir devlet olmasını dahi Avrupa merkezci ideolojilere göre açıklayabiliyordu. Hatta bunun bir sonucu olarak ayrılıkta rolü olan veya onları destekleyen İslamcı düşüncenin temsilcileri de yoğun bir eleştiriye tabi tutulmuştu. Bu çerçevede başta Muhammed Ali Cinnah olmak üzere siyasetçiler ve ona destek veren Mevdudi gibi İslamcı fikir insanları suçlanmıştı. Tuhaf olansa bu tarz yaklaşımların gittikçe yaygınlık kazanmasıydı. Bu tarz yaklaşımlar muhafazakarlar arasında da genel kabul görmekteydi. Doğu, İslam ve Türk dünyası hakkında bir takım temel kavramların sorgulanmaz bir konumda olduğu çok açıktı. Örneğin Fransızlar Cezayir'de darbe yaptığında veya İsrail'in Filistin'deki yayılmacı siyasetinde Müslümanların suçlanması da genel bir kabul görmüştür. İslam coğrafyasıyla ilgili sorunların geriliğe, bilime ya da yönetim anlayışlarına bağlanması kaçınılmaz bir durumdu. Gerçeklikle bağını koparmış mantıki çıkarsamaların geçerlik kazanmasının en önemli gerekçesi liberalizmin A B D hegemonyasını temsil etmesiydi. Hem bin dokuz yüz doksanlarda hem de daha sonraki dönemlerde Avrupa ve A B D açıkça coğrafi olarak yayılmacı bir siyaset takip etti. Bunun sonucunda yüz binlerce masum insan katledildi. Bu dönemde A B D ve Avrupa devletlerinin katliamlarına ses çıkarılmaması veya bu durumdan da İslam dünyasının sorumlu tutulması şaşırtıcı bir durum değildi. Çünkü genel kabul gören ideolojik yaklaşımlar sorgulanmaz temel kavramların önünü açmıştı. Fakat Hindistan'da Müslümanlara yönelik ırkçı saldırılar gibi yeni olaylar farklı bir durum olduğunu gösteriyordu. Bunların görülmemesi mümkün değildi. Buna rağmen Hindistan ırkçılığının Müslümanlara yönelik katliam çağrıları gibi yeni olayların sessizlikle geçiştirilmesi dikkat çekicidir. İzah etmeye çalıştığımız gibi bu hadiseler liberalizm gibi müstemleke ideolojilerin görüş alanının dışındadır. Eğer doksanlı yılların şartları bugün de geçerli olsaydı, Avrupa merkezci ve yayılmacı ideolojilerin bize ait meseleleri izah etmekten uzak olduğu kolay kabullenilmezdi. Bugünse bunun geçerli olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Bu, Batı'ya inancın neredeyse yok denecek düzeye inmesidir. Daha da açık söylemek gerekirse Batı, kendine olan inancı kendisi yok etmiştir. Özellikle Türkiye ekseninden bakıldığında genel bir Batı düşmanlığından söz edemeyiz. Fakat Avrupa merkezci dünyadan çıkış bakımından çok şaşırtıcı bir sürecin yaşandığı da bir gerçektir. Bu sürecin kendine özgü bakış açılarına ve kavramlara dayandığını görmemiz gerekir. Özellikle coğrafya merkezli bakış açılarının ve kavramların gittikçe daha fazla gündemimize girmesi, fikri açıdan da büyük değişimler olduğunu gösterir. Selçuk Türkyılmaz.